Evet, öncelikle selamlar dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi ben iyiyim. Çünkü bugün size bahsedeceğim oyun öyle her gün karşımıza çıkan türden bir yapım değil. Hem ücretsiz, hem strateji, hem de Half-Life evreninde geçiyor. Daha ne olsun? Ha, ismi de pek havalı. Lambda Wars. Bugün size daha önceden de söylediğim gibi, kanalımda duyurduğum gibi bir Lambda Wars incelemesiyle karşınızdayım. Bak şimdi, Half-Life hayranıysan ama RTS yani gerçek zamanlı strateji oyunlarını da seviyorsan bu oyun tam bir nimet. Yani düşün, Combine ordularını yönetiyorsun ya da istersen direnişe katılıyorsun. Resmen Alyx ablayla yıkalım Combine'ı kafasında bir oyun. Neyse, bugün sizinle birlikte oyunun mekaniklerine güzelce bir değineceğiz ve bir inceleme yapacağız. Araya tabii ki kendi yorumlarımı ve biraz da serzenişlerimi serpiştirdim. Hazırsan çayını kahveni al ve arkana yaslan. Şimdi başlıyoruz. Şimdi önce şunu sorarak başlayalım. Lambda Wars ne? Lambda Wars, Half-Life 2 evreninde geçen Source motoruyla yapılmış bir gerçek zamanlı strateji oyunu. Başta bir mod olarak doğmuş, daha sonra kendi başına bir projeye dönüşmüş. Üstelik oyun Steam'de bedava olarak bulunuyor. Evet, yanlış duymadın, ücretsiz. Hani bazı olurlar olur ya, para istemez ama zamanını yer. İşte bu oyun öyle de değil. Gerçekten kıymetli bir yapım. Yapımcıları Vortal Storm diye bir ekip. Ufak bir topluluk projesi olarak başlamış, zamanla büyümüş. Half-Life evreninde bu kadar sadık kalıp bir yandan da RTS mekaniklerini bu kadar iyi harmanlayan başka bir yapım ben görmedim. Zaten malum Half-Life evreninde pek fazla oyun geçmiyor. Özellikle de Half-Life 2'nin çıkmasının ardından geçecek olan süreyi de düşüneceksek oldukça uzun bir zamandır herhangi bir Half-Life oyunu görmüyoruz. Tabii ki Half-Life Alyx'i saymazsak, malum VR'a çıktı ve insanları birazcık hayal kırıklığına uğrattı VR'a gelmesiyle. Şimdi birazcık da oynanıştan bahsedelim. Oyunun oynanış şekli klasik RTS'i temel alıyor. Yani RTS açmam gerekirse Real Time Strateji. Videonun başında da söylemiştim. En basit haliyle örnek vermem gerekirse Age of Empires, Warcraft 3, StarCraft gibi oyunlara ilham alıyor oyun. Yapacağımız şey basit. Üssünü kur, kaynak topla, asker bas ve haritayı ele geçir. Ama Lambda Wars'ın olayı şu. Atmosfer. Combine'ların soğuk, teknolojik tarzı, direnişin sokaklara yazılmış sloganları ve özgürlük hayalleri. Her şey öyle güzel uyarlanmış ki Half-Life 2'den sahneler izliyormuş gibi hissediyor insan gerçekten. Kaynak sistemi iki temel üzerine kurulu. Nüfus ve enerji. Enerjiyi haritanın belirli alanlarında bulunan hurdaları toplayarak kazanıyorsun. Nüfus puanını ise haritanın çeşitli yerlerinde bulunan kontrol noktaları yani bayrakları ele geçirerek elde ediyorsun. Yani oyunun başında hakimiyet kurmak oldukça önemli. Yok ben üssümü kurayım, AFK takılayım, buradan farm alayım, öyle bir mantık yok oyunda. Eğer ki alanı kontrol edemezsen biter gidersin. Ve aynı zamanda oyunda belirli bir popülasyon limitimiz var. Bastığımız her asker bu popülasyon limitinden biraz biraz götürdüğü için kuracağımız ordunun istatistiklerine dikkat etmemiz gerekiyor. Yani ben bir tane üniteden spamlayayım, gideyim şunları öldüreyim gibi bir kaide yok. Eğer ki dengeli ve de düzenli bir ordu kurmazsanız karşınızdaki insan oynamayı biliyorsa geçmiş olsun.
Şimdi hadi gelin oyundaki fraksiyonlardan birazcık bahsedelim. İlk olarak oyundaki benim favori ırkım olan Combine'dan başlamak istiyorum. Combine ya da kısaca Devlet Baba. Yüksek teknoloji, disiplinli askerler, robotlar, hava desteği, her şey var. Oyunun erken oyunda oldukça güçsüz olmalarına karşın oyunun ilerleyen safhalarında gerçekten çok büyük bir üstünlük kuruyorlar. Hele ki o Strider'lar, Gunship'ler geliyor ya, işte o zaman ortalık kırılıyor. Ama dikkat, eğer ki askerlerine dikkat etmezsen rebellerin kalabalık orduları tarafından yok edilebilirsin. Bu fraksiyon özellikle oyunun başlarında sakin kalıp late'de, yani oyunun geç safhalarında güçlenmek isteyen oyuncular için önerdiğim bir fraksiyon. Şahsen benim de favorim. Çünkü Half-Life 2 oyununda gördüğümüz headcrab'li bazukalara sahip bu herifler. Yanlış hatırlamıyorsam adına Hatchling koymuşlardı bu bazukaların. Half-Life 2 evreninde Combine ırkı Rebel isyanlarını bastırabilmek için bu Hatchling adını verdikleri şeyleri Rebellerin kafalarına fırlatıp onları zombiye çevirip daha sonra da rahat rahat öldürüyordu. Ve bu olayın aynısı birebir Lambda Wars'ın içerisinde de bulunuyor. Bu Hatchling fırlatma sahaları Combine'da savunma binası olarak kurulabiliyor. Belirli süreler ardından düzenli olarak headcrab fırlatmamızı sağlıyor. Ve aynı zamanda bu headcrab'ler nüfus limitimizden de yemediği için oldukça rahat bir şekilde düşmanların base'lerini yok edebiliyoruz. Ama burada şöyle bir önemli bir şey var. Eğer ki bu headcrab'leri yanlış kullanırsan aynı şekilde sana da dönebilir. Çünkü bu headcrab'ler tamamen herkese düşmanlar. Hem sana hem de diğer tüm oyunculara. Yani dikkatli kullanman gerekiyor. Gerçekten çok tehlikeli bir silah. Ve oyunun evrenini sevenler için güzel bir ekleme de şu: farklı headcrab türlerini de fırlatabiliyoruz. Yani normal headcrab atabilirsin, zehirli headcrab atabilirsin ya da hızlı headcrab de atabilirsin. Bu headcrab'ler ilk başta çok fazla farkları olmasa da bir insanı enfekte ettikleri zaman farkları ortaya çıkıyor. Özellikle poison yani zehirli headcrab'ler tarafından zombiye çevrilmiş bir ünite olduğu zaman gerçekten insan oyuncularının başı bayağı bir ağrıyabilir. Çünkü hem sırtından düzenli olarak headcrab fırlatıyor hem de öldürmesi kolay değil. Oldukça tank bir ünite. Buna karşı normal headcrab'ler ya da hızlı headcrab'ler o kadar da fazla sorun yaratmıyor diyebilirim. Normal headcrab'ler gene binalara ve askerlere fazla hasar verebiliyor olsa da oldukça kırılganlar ve kolay şekilde öldürülebiliyorlar. Hızlı headcrab'lerin tek olayı ise zaten enfekte ettikleri insanları çok hızlı yapması ve çevik yapması. Ama bu onları gene hem kırılgan kalıyor hem de aynı zamanda hasarları da çok yüksek değil. O yüzden kesinlikle en OP headcrab türümüz Poison yani zehirli headcrab. Bunu arkadaşlarınız üzerinde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda Special Forces ünitelerini de kullanabiliyoruz. Yani Half-Life 2'den hatırlayacağınız o beyaz kıyafetli abileri de kullanabiliyoruz. Kendileri belirli teknolojileri açarsanız Dark Orb adını verdikleri o silah şeyini ateşleyebiliyorlar. Ve bu da kalabalık gruplar içerisinde gerçekten çok etkili oluyor. Çünkü dokundukları düşmanları direkt silip yok ediyorlar. Tıpkı Half-Life 2'de olduğu gibi.
Aynı zamanda Strider gibi inanılmaz yaratıklara da sahip Combine ırkı. Farklı gezegenlerden bulup onları evrimleştirerek daha savaşa daha uygun hale getirdikleri birçok tür bulunmakta Combine'ların zaten biliyorsunuz ki. Strider'lar da bunlardan birisi. Oyunda da Strider'lar da bulunuyor ve oldukça keyifliler. Ama tabii ki de bu bahsettiğim ünitelerin maliyetleri oldukça yüksek. Yani bunları oyunun başında basmak gerçekten çok zor. Ve Combine'ların en büyük sıkıntısı oyunun başlarındaki askerlerinin gerçekten çok güçsüz olması. Genel olarak oyunun başında basabileceğiniz askerler metropolisleri, yani şu elinde elektrikli jobu olan abiler ve kalkanlılar veyahut normal standart tabancalı polisler. Bunlar her ne kadar iyi, iyi üniteler gibi gözükseler de özellikle Resistance'ın yani insan ırkının karşısında duramıyorlar. Çünkü siz tabancayla ateş eden bir tane Combine polisi basana kadar Resistance tarafı çoktan taramalılara veyahut pompalılara geçmiş oluyor. Ki ucuza bastıkları bazukacıları ve de sniperlarını saymıyorum bile. Yani Combine ırkını özetlemem gerekirse nicelikten çok niteliğe önem veriyorlar. Az ama öz. Şimdi gelelim oyunun ikinci ırkına. Resistance, yani isyan diyebiliriz, dayanışma, direniş diyebiliriz. Ama ben direkt insan ırkı demeyi tercih edeceğim. Kendileri Half-Life 2'deki ana karakterimiz olan Gordon Freeman, Gordon ücretsiz adam Reis'in yoldaşları. Combine gibi daha merkezi bir otoriteden ziyade daha dağınık, daha asi bir yapı. Gerilla savaşı dediğimiz mantık zaten. Oyunun erken safhalarında oldukça güçlüler. Özellikle keşifçilerinin de silahlarının bulunması çok büyük bir etken. Combine ırkında üretebildiğimiz Scout, yani bayrakları ele geçirebilmek için kullandığımız askerlerin bir silahı bulunmuyor. Onlar çıplak elle tokat atıyorlar millete. Ama Resistance'daki Scout'ların bir tabancası var. Bu da onları erken oyunda oldukça güçlü yapıyor. Haritada oldukça hızlı yayılırlar. Çok güzel pusu kurabilirler ve rakibin ekonomisine de çok güzel dadanırlar. Combine oynarken iki tane işçiyle zar zor kurduğum bir tane binayı elin molotoflu adamı gelip patlatıp geri kaçabilir. Combine oynarken bunlara dikkat etmek lazım. Ama eğer ki erken oyunu domine edemezlerse özellikle geç oyunda çok geri planda kalıyorlar. En büyük avantajları ise askerlerinin ucuz ve de hızlı üretilebilir olması. Bu sayede orduları tamamen yok olsa bile tekrardan hızlı şekilde yeniden bir yapılanma kurabilirler. Ama Combine'a nefes almaları için gerekli olan süreyi verirlerse ve Combine belirli bir eşiği aşarsa o süreden sonra oldukça... Çünkü Combine oyuncuları sizin base'inizin yakın bir yerine gidip ufak bir savunma üssü kurabilir ve bu kurduğu yerden sürekli kafanıza headcrab gönderebilir. Böyle bir durumda sizin yapabileceğiniz şey gidip onun üssünü yok etmek ama yeterli askeriniz yoksa veyahut yeterli gücünüz yoksa da bunu yapamazsınız. Aslında insan ırkının en büyük sıkıntısı savunma binaları diyebiliriz. Combine'da o kadar güzel savunma binaları var ki elektrikli duvarlar, yok işte uzaydan lazer gönderen şeyler, headcrab fırlatan bilmem neler, sığınaklar, cam basan aletler, bir sürü şey var. İnsanlar da yanan varil atıyor.
Bu kadar yani, başka hiçbir şeyleri yok adam akıllı. Yani elbette başka binalar var da anlatmaya değer başka bir şey yok bina olarak. Eğer ki bu ırk oynayacaksanız tavsiyem olabildiğince hızlı şekilde bir ordu kurup diğer tüm oyunculara dadanmanız. Özellikle de Combine oyunculara dadanırsanız daha iyi olur. Çünkü dediğim gibi Combine oyuncuları her ne kadar late game'de çok büyük sıkıntı yaratsa da işçileri inşaatlara çok yavaş yapıyor ve de bu onların en büyük zayıflığı. Aynı zamanda askerleri de çok yavaş haritaya iniyor. Ama burada da dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Her ne kadar Combine oyuncuların scoutlarında silah bulunmasa bile işçileri gerçekten çok tehlikeli. Combine oyuncuları, yani Combine ırkı işçi olarak Strider kullanır. Bu Strider'lar emir dinlemeyen asil insanların alınıp yok kolunun, bacağının, şurasının, burasının kesilip beyinlerine bir tane çip yerleştirilmesiyle ortaya çıkmış yaratıklar diyebiliriz. Yani aslında bir nevi cyborglar ve sadece gelen emirleri yapıyorlar. Hisleri, düşünceleri, şeyleri falan filan yok. Yani bir insan değiller artık. Bu reisler eğer ki base'lerine gidip onlara dadanmaya cüret gösterirseniz size lazerle böyle vız diye sıkıyorlar. Ve o lazer oldukça fazla vuruyor. Yani böyle direkt tek atmıyor ama zamanla yakıyor sizi. Ve sizin o oyunun başındaki askerlerinizin de daha henüz iyi askerler olmadığı, can puanları yeterince yüksek olmadığı için saniyeler içinde ölecektir onlar. Yani Combine'ın işçileri bile oldukça tehlikeli diyebiliriz. Bu noktada yapmanız gereken şey Combine'ın işçilerini önceden öldürmek, ekonomisini ya da işçilerine denk gelmeden ve askerlerine denk gelmeden baltalamak, aynı şekilde de onu güçsüz düşürmek. Özellikle base'inden, yani üstünden uzak bölgede bulunan bayraklarını ele geçirmeye çalışırsanız ve bunu yapabilirseniz Combine oyuncuları zaten oralara asker götürene kadar siz çoktan onun ekonomisini yerle bir etmiş olursunuz. Evet, artık benim fikirlerime yavaştan gelelim. Sonuçta oynanışı bol bol anlattık. Benim fikirlerime gelecek olursak ücretsiz bir oyun olarak gerçekten çok iyi bir oyun diyebiliriz. Hem gerçek zamanlı strateji türünde olması, hem Half-Life 2 evreninde geçmesi hem de ücretsiz olması oldukça değerli ve de güzel bir oyun yapıyor Lambda Wars'ı. Sıkıntıları yok mu? Elbette sıkıntıları var. Her ne kadar oyun ücretsiz olsa da performansla alakalı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bunun sebebi oyunun Source motoruyla yapılmış olması ve oyunda bulunan modellerin hepsi Half-Life 2 oyunundan birebir olarak direkt alınmış modeller. Ve bu modeller biraz bazı sıkıntılara yol açabiliyor. Özellikle orta sistemli ya da düşük bir bilgisayarınız varsa oyunun ilerleyen safhalarında sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama oyun sonuçta beleş, yani indirip denemekten kimseye zarar gelmez, değil mi? Bir yandan diğer sıkıntısı ise oyunun kendini size yeterince açıklayamaması. Yani eğer ki daha önce strateji oyunu oynamamış birisiyseniz oyunu anlamanız birazcık zor olabilir.
Bu noktada size tavsiyem oyunun kendi kampanylarını oynamanız, yani oyunun öğretici kısımlarını oynamanız. Buralar tek kişilik single player olarak giriyorsunuz ve oyun size iki ırkı da yavaş yavaş ıkındıra ıkındıra bir çocuğa anlatır gibi öğretiyor. Ama bence pek de yeterli değil. Bunlar haricinde benim söyleyebileceğim bir şey yok. Sonuçta tamamen ücretsiz bir oyun. Bence arkadaşlarınla birlikte oynayıp bir bakabilirsin. Oyun hakkındaki puanımı söylemeden önce bu tarz videoların daha fazla gelmesi için kanala abone olup videoyu beğenirsen beni gerçekten çok mutlu etmiş olursun. Artık bundan sonra kanalda bir sürü bu tarzda video olacak. Sizlere hem yeni yeni oyunlar önereceğim hem de eskiden çıkmış güzel oyunları gene size önereceğim. O zaman puan kısmına geçelim. Benim bu oyuna puanım 8.5 arkadaşlar. 10 üzerinden ben bu oyuna 8.5 veriyorum. Hem ücretsiz olması hem kolay erişilebilir olması gayet güzel bir oyun gerçekten. Tek sıkıntısı çeşitli bug'lar ve de oyunun sistem gereksinimleri diyebilirim. Onun haricinde hiçbir sıkıntısı yok. Oyun hala daha güncelleme almaya devam ediyor. Destek, yani proje bitmiş bir şey değil. Hala daha güncel olarak oyuna güncelleme gelmeye devam ediyor. Ben de girdiğimde daha yakında yeni zamanda oynadım canlı yayınlarda. Orada oynadığımda şaşırmıştım. Bu oyuna hala güncelleme mi geliyor lan diye. Yani hala bitirilip bir kenara bırakılmış bir proje değil. Arkadaşlarınızla oynadığınızda da gene bazı birkaç ayda bir güncelleme geldiğini görüyorum. Tabii normal bir oyun kadar sürekli güncelleme gelmese de belirli aralıklarla güncellemelerin gelmesi bence oldukça güzel bir şey bu oyun içinde. Bu yüzden bu oyunu kesinlikle oynamanızı tavsiye ediyorum efendim. Aynı zamanda da Kick üzerinde de canlı yayınlar yapıyorum. Genelde saat 3 veyahut 4'ten sonra açıyorum. Kick hesabımı da aşağıda bulabilirsiniz. Oradan bir takip ederseniz çok sevinirim. Benim yaptığım oyunlarda göz atmak isterseniz aşağıdaki itch.io linkinden de benim hesabıma gidebilirsiniz. Sonraki incelemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.